Kale grubunun saygıdeğer başkanı, Kale grubunun değerli çalışanları, saygıdeğer misafirler, sevgili Çanakkale'liler, hepinize en içten en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün burada Kale grubunun 66. kuruluş yıl dönümünü ve Seramik Bayramı'nı idrak etmek için birlikteyiz. Öncelikle başta rahmetli İbrahim Bodur olmak üzere Kale grubunun bugüne kadar gelmesinde emeği geçen herkese takdirlerimizi, şükranlarımızı, İbrahim Bodur Beyefendi'ye de rahmet dileklerimizi ifade ederek sözlerime başlıyorum. Çanakkale'de konuşuyoruz. Kale zaten Çanakkale'nin kalesi. Dolayısıyla Çanakkale'de konuşurken Çanakkale ruhundan bahsetmeden söze girmek doğru olmaz kanaatindeyim. 108 sene evvel dünyanın en destansı kurtuluş mücadelelerinden birisinin verildiği, her karış toprağında onlarca şehidin fedai can eylediği, büyük yokluklar ve yoksulluklar içerisinde bir diriliş destanının yazıldığı, tabir caizse kutsal bir şehrin içerisindeyiz. Milyonlarca kilometre karelik Osmanlı Cihan Devleti'nden neredeyse 20 yıl içerisinde küçüle küçüle dar bir alana çekilmek mecburiyetinde kalan ecdadımız hemen hemen elindeki her şeyi kaybetmişti. Ordu dağılmış, var olan kırık dökük başlama safhasındaki üretim kapasitesi neredeyse tamamen sıfırlanmış. Milletin ekonomik olarak büyük bir fakr-ı zaruret içerisinde yaşadığı bir yerde, yani bırakın topunu tüfeğini, kazması küreği dahi olmadığı bir dönemde ecdadımız ya Allah diyerek ayağa kalkmış ve 72 düvele karşı Akif'in de tabiriyle kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela, hani tağuta da zuldür bu rezil istila dediği o istila teşebbüsüne karşı dimdik durarak ayakta kalmayı başarmış bir milletin, bir ecdadın çocuklarıyız. Ve Çanakkale'de bu kurtuluş destanının ruhunun canlı bir şekilde yaşadığı ve çok şükür bugün de yaşatılmakta olduğu bir şehrimizdir. O süre içerisinde hep ağıtlar, hep türküler, hep o destansı kahramanlıklar içerisinde ama çokçası da böyle hazin hikayelerle dolu nice türküleri, nice destanları, nice şarkıları biliriz. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı diye başlayan türkü aslında elimizde sadece bir aynalı çarşının ve kırık bir testinin kaldığını bize on yıllar boyunca anlatır durur. İşte o günün Türkiye'sinden, o günde bağımsızlık ruhuyla ayağa kalkmış olan bu milletin o günün Türkiye'sinde hiçbir şey yokken Çanakkale'mizin şartlarını da biliyoruz. Çanakkale'nin büyüklerinden, şimdiki dedelerimizden, büyüklerimizden dinliyoruz. Hiçbir şeyi olmayan, cephedeki askerini dahi cephe gerisine gönderebilecek yolu olmayan, gemileri, ulaşım araçları olmayan ama bütün o zorluklara rağmen her türlü lojistik şartlarını temin edebilmiş olan bir milletin çocuklarıyız. Çanakkale'nin 108 yıl önce vermiş olduğu o destansı mücadele, hiç şüpheniz olmasın ki bugünkü Türkiye'nin geldiği noktanın kurucu ruhudur. Eğer Çanakkale cephelerindeki o ruh olmasaydı, o dayanışma olmasaydı, o birlik ve beraberlik ruhu olmasaydı, hiç şüphesiz Çanakkale Seramik'in de 66. yılını kutlamamız mümkün olmazdı. O günkü Türkiye'den, o gün imkanları olmayan Türkiye'den bir büyük başarı öyküsü ortaya çıktı. Ve bugün sadece Çanakkale'deki gelişmeleri şöyle göz önüne aldığınızda, bu 108 yılda bu ülke nasıl bu noktaya geldi diyebileceğimiz olağanüstü yüksek bir başarı öyküsü ortaya çıktı. Bugün Çanakkale'nin birçok yerinde fabrikalarının, Çanakkale'nin dünya ölçeğinde iftiharla söz edebileceğimiz bir müzesinin, Çanakkale'nin üniversitesinin, Çanakkale'nin her yerinde liselerin, okulların, üniversitenin, meslek yüksekokullarının olduğu bir Çanakkale'den bahsediyoruz. Otoyollarla dört bir tarafının birbirine bağlandığı Çanakkale'den bahsediyoruz. Çok konuşmaya gerek yok. Sadece 1915 Çanakkale Köprüsü dahi Çanakkale destanı üzerinden ne kadar büyük bir başarı öyküsünün ortaya konulduğunun çok açık bir göstergesidir. Türkiye bu noktaya gelmiştir. Aynen Çanakkale'nin, ülkemizin bu başarı öyküsü gibi Çanakkale Seramik de özel sektörde ortaya konulan başarı öyküsünün göstergelerinden birisidir. Rahmetli İbrahim Bodur'un 1957 yılında kilden, çamurdan seramik üretmek için ortaya çıkardığı ve bugün seramik kısmının bir dünya markası haline geldiği bu sanayi tesisi aslında Türkiye'nin sanayileşme mücadelesinin de sembol kalelerinden birisidir. Bugün geldiği noktada sadece seramik alanında değil, kimyasallarıyla, Ar-Ge'siyle ve özellikle savunma sanayindeki atılımlarıyla Kale Grubu bir özel sektör başarı öyküsü olarak karşımızda duruyor. Bugün Türkiye'de atmaca TOMB ve diğer füzelerimizin motorunu Çanakkale Seramik'in Ar-Ge'sinin ürettiğini iftiharla biliyoruz ve Türkiye aslında bu füze motoruyla birlikte ümit ediyorum ki bundan sonraki adım olan kendi yerli uçağının motorunu üretme kapasitesine de gelmiştir. Bundan dolayı da iftihar ediyoruz. Bu sanayileşme meselesinde müsaadenizle bir parantez açmak isterim. Sanayi Bakanımız da burada, özel sektörü temsilen sanayicilerimiz de burada. Üzülerek ifade etmek gerekirse, Türkiye'nin sanayi tarihi aynı zamanda Türkiye'nin ihanet tarihidir. Türkiye'nin sanayileşme sürecinde özel sektör ne zaman ileriye doğru bir atılım yaptıysa maalesef bir takım harici ve dahili bedbahtlar tarafından yolu kesilmiştir. Vecihi Hürkuş'u, Nuri Killigil'i, Nuri Demirağ'ı rahmetle anıyoruz. Devrim arabalarının serüvenlerini çok net bir şekilde hatırlıyoruz. Ne yazık ki Türkiye ne zaman ileriye atılsa, ne zaman dünya ölçeğinde sanayide rekabet edebilecek bir noktaya gelse, içerideki vesayet odaklarının unsurları ortaya çıkmış ve bu gelişmelerin önünü kesmiştir. Bu söylediğimiz her biri üniversitelerimizde ders olarak okutulması gereken konulardır. Ama Allah'a çok şükür milletin iradesi vesayet güçlerini her alanda yendiği gibi her dönemde de bu vesayet odaklarının sanayileşmenin önünü kesmesinin önüne geçmiş ve Türkiye bugün olağanüstü yüksek bir seviyeye gelmiştir. Sadece TOGG arabasının üretilmesiyle devrim arabaları arasındaki benzerlikleri ortaya koyduğunuzda TOGG arabasının önünün açıldığı, milli iradenin güçlü bir şekilde destek verdiği, hükümetin destek verdiği bir ortamda sanayimizin neleri başarabileceği ortadadır. Aynı şekilde savunma sanayinde dün bize top tüfek bile yaptırmayanların, MKE'de birkaç tane kurşunun dışında bir şey yapılmasına müsaade etmeyenlerin aksine bugün savunma sanayi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde savunma sanayinin önü açıldığında ne büyük başarıların ortaya konulacağı açık bir şekilde gösterilmiştir. Dolayısıyla Türkiye'de sanayileşmeyle birlikte esasında demokrasinin, demokratikleşmenin de arasında bir ilişki vardır. Türkiye'de milli irade ne zaman güçlenirse, ne zaman demokratik alan kuvvetlenirse sanayinin de önünün açıldığını böyle on yıllar boyunca izleyerek bugüne kadar geldik. İşte rahmetli İbrahim Bodur'un da <clears throat> Burada Anadolu'nun bir ilçesi, Çan'da bu fabrikayı kurarken önünü açan ortam rahmetli Menderes'in sağladığı özgürlük ortamıydı. Eğer 1950'li yılların o şartları olmasaydı korkarım ki bu atılımın yapılması da mümkün olmayacaktı. Aynı şekilde rahmetli Özal'ın, rahmetli Erbakan'ın ve son 25 yıldır Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde yapılan demokratikleşme hamleleri sanayinin de önünü açmıştır. Allah'a çok şükür geldiğimiz noktada Türkiye sanayinin gelişimi de başlı başına bir başarı öyküsüdür. Ancak biz iki gününü müsavi kılan bir millet asla olamayız. İki günümüzün eşit olmaması lazım. Bugün geldiğimiz noktayı asla ve asla yeterli bulmuyoruz. Çok daha ileriye gitmemiz lazım. Çok daha güçlü olmamız lazım. Türkiye Cumhuriyetimizin birinci yüzyılı kahramanlıkların yüzyılıdır. Zor bir yüzyıldır. Bizim tarihimizin, milli tarihimizin hiç abartısız söylüyorum en uzun, en kahırlı, en zor ve en ağır yüklerini taşıdığımız yüzyıl olmuştur. Ama geldiğimiz nokta bir iftihar ve şeref tablosudur. Bunu daha ileriye götüreceğiz. İnşallah önümüzdeki yüzyıl Türkiye Cumhuriyetimizin ikinci asrı. Sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Her alanda güçlü olan bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Türkiye yüzyılı hedefini sadece bir siyasi partinin ya da sadece bir siyasi programın hedefi değil, 85 milyonun ortak milli hedefi olarak kabul edeceğiz. Türkiye yüzyılı teknolojide, sanayide, Ar-Ge'de, özellikle yüksek teknolojilerde, eğitimde, bilimde, sanatta, teknolojide ve özellikle uluslararası ilişkilerde güçlü bir Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. Türkiye yüzyılını özetle derseniz saatlerce anlatabiliriz ama bir cümleyle özetlemek mümkündür. Sözü güçlü, gücü tesirli Türkiye'nin yüzyılı olacaktır. İnşallah Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı. Sözün güçlü olması, haklı olmanız, hakikat ifade ediyor olmanız anlamlıdır. Doğrudur, iyi bir şeydir ama her şey değildir. Tek başına sözü güçlü bir şekilde söylemek, hakikati terennüm etmek tek başına yetmez. Onun için diyoruz ki sözünüzün güçlü olması, doğru olması, haklı olmanız ama bu haklı sözün, güçlü sözün arkasına da çok tesirli bir gücü koymak mecburiyetiniz vardır. İşte Türkiye'nin dünyanın en zor coğrafyasında yaşayan, Bakın bir asır evvelden bahsettik. Burada altını çizerek bir kere daha söylüyorum ki bir asır önceki dünyanın küresel şartları değişmiş olabilir. Aktörler değişmiş olabilir. Öncelikler değişmiş olabilir. Ama inanın ki Türkiye ile ilgili hedefler, Türkiye'nin içinde bulunduğu coğrafyaya ilişkin hayaller ve emperyal projeler asla sonlanmış, sona erdirilmiş değildir. Onun için bizim bu coğrafyada çok güçlü olmamız lazım. Ayrıca Türkiye'nin şöyle bir özelliği daha var. Türkiye dünyanın iki yakasını birleştiren, iki yakasını buluşturan ülkedir. Biz doğunun, batının, kuzeyin, güneyin, zengin ülkelerin, fakir ülkelerin, dünyadaki bütün ulusların beklentilerinin birleştiği, bütünleştirildiği bir yeriz. Onun için burada çok güçlü olmamız, sözümüzü güçlü bir şekilde ortaya koymamız, toplumsal yapımızı, ekonomimizi ve uluslararası alandaki gücümüzü sürekli artırmamız lazım. Bunun yolu ekonomik olarak güçlü olan bir Türkiye'den geçiyor. Bunun yolu içindeki farklılıkları zenginlik aracı olarak gören ve bu zenginliğin üzerinde geleceğe dair hayaller kuran, hedefler oluşturan bir Türkiye toplumunu oluşturmamızdan geçiyor. Hep beraber bunu yapacağız. Sadece kamudan bekleyerek, sadece devletten bekleyerek değil. Devlet kurum ve kuruluşları tabii ki millete öncülük edecek. Milletin önünü açacak ama hem kamu hem özel sektör hem de sivil toplum kuruluşlarımız bu işbirliği içerisinde Türkiye'yi ortak hedeflerine doğru götürecek. Bizim gibi büyük bir milletin çocuklarına iki günü eşit olmak yakışmaz. Bugünümüz yarına, düne göre çok iyiydi. Ama yarınımız bugüne göre çok daha güçlü olacak. Türkiye'yi her alanda büyüteceğiz, güçlendireceğiz ve inşallah Cumhuriyetimizin ikinci asrını üçüncü asra bağlayan gençler, torunlarımız çok daha büyük ve güçlü bir Türkiye'nin evlatları olarak, dünya lideri olan bir ülkenin çocukları olarak, dünyaya sözleriyle huzur, selamet ve nizam veren bir milletin çocukları olarak çok daha güçlü bir Türkiye'yi kuracaklar ve onu gelecek nesillere aktaracaklar. İşte bütün bu çabamız bunun içindir. Bugün Kale Grubu burada bu seramik bayramını ve yeni fabrika açılışını bu hedef doğrultusunda gerçekleştiriyor. Bizler, Sayın Bakanımız, biz ta Ankara'dan kalkarak buraya sırf size destek olmak için, sırf ülkemizin ortak hedeflerine kenetlenmemiz gerektiğini göstermek için, sizlerin yanınızda bulunduğumuzu göstermek için buradayız.
Hep birlikte üniversitelerimizle, organize sanayi bölgelerimizle, iş dünyamızla, kamu alanıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla, velhasıl her kim ne yapıyor olursa olsun hepimiz işimizi en iyi şekilde yapacağız. Ve her birimiz oklarımızı aynı istikamete atacağız. Her birimiz aynı hedefe doğru yürüyeceğiz. Birimiz Hanya'ya, öteki Konya'ya gitmeyecek. Hepimiz güçlü büyük Türkiye istikametinde elimizdeki imkanları aynen atalarımız gibi seferber ederek, gücümüzü sonuna kadar kullanarak güçlü büyük Türkiye istikametinde bu büyük yürüyüşü sürdüreceğiz ve Allah'ın izniyle Cumhuriyetimizin ikinci asrını hep beraber Türkiye yüzyılı kılmanın huzur ve bahtiyarlığını yaşayacağız. Bu duygularla hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum. Seramik Bayramı'nı tebrik ediyorum. Çanakkale Seramik'in 66. yılı hayırlı uğurlu olsun.